Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Dark Riddle'ın çocuğu Tony'yi bulmuştuk arkadaşlar. Tony'ye baksanıza ne kadar güzel ya. Babam nerede ya? Babacığım neredesin? Baba. Allah, babam yok. Ben şimdi uyandım arkadaşlar. En son e, bir tane jet ski ile kaçmıştık polislerden. Bu eve sığındık ve gece burada geçirmiştik. E, ama kendisi yok şu anda. Babacığım dışarıya mı çıktı acaba? Hemen bakmam lazım. Hemen bakmam lazım. Bir saniye, çık şuradan. Çık şuradan. Allah, ba- babamın başına bir iş mi geldi yoksa? Çantamı da aldım zaten. Çantam her zaman sırtımda olur. Babam yok. Babam yok. Hey. Hey. Dostum, buralarda bir şeyler gördünüz mü ya? Babam yok. Babam yok. Arkadaşlar babam ortalıklarda yok. Babamın en çok düşmanı ne olur? Ee, bir tane çocuk var Dark Riddle oyunda, o olur. Bir de U F O'lar olur. Acaba U F O'lar falan mı kaçırdı? U F O'lar falan kaçırmış olabilirler. Merak ettim bir saniye. Şuradaki abiye bir soralım. Şuradaki abiye bir soralım. Selamünaleyküm abi. Dark Riddle'ı tanıyorsun değil mi? Evet evladım, tanıyorum. Heh, nerede o biliyor musunuz acaba? Ben babam olur kendisi de, kendisi bir anda kayboldu. Çok kötü şeyler oldu gece. Uzaylılar geldi şehre. Uzaylılar mı geldi? Ne demek ya uzaylılar geldi? Kesin babamı U F O'lar kaçırdı arkadaşlar. Her zaman şurada, şu bölgeye arkadaşlar U F O'lar, U F O'lar gelmektedir. Ee, ama ne tarafta oluyor? Genellikle şuralarda bir yerlerde oluyor. Şimdi oraya doğru gitmem lazım. Ee, bakalım babamı kurtarmaya çalışacağım. Demek ki U F O'lar babamı kaçırdı. Hemen şuradan bir tane, ha, şu arabayı çalarım. Vallahi gizlice şu arabayı çalarsam babamı kurtarabilirim. Bu arada arkadaşlar eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şuna bir bin bakayım dostum. Helal sana be. Helal sana. Gel geri, gel geri. Dön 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 dön. Tamam. Tamam, şuradan da dönelim. Gayet güzel gidiyorum. sıfır nokta yetmiş milyon selam var arkadaşlar. Ee, o tarafta olduğunu tam emin değilim ama gidince herhalde U F O varsa e, gökyüzünde gözükür. U F O yoksa da gözükmez zaten. Abicim önüme niye kırıyorsun ya? Ben daha çocuğum bak, çocuğum. Elim direksiyonu, Allah. Elim direksiyona anca yetişiyor. E, ayağım pedala anca uzanıyor. Hızlı gitmem lazım, hızlı gitmem lazım. Babama bir şey olmaması lazım. Alıp götürürlerse Mars'a falan kötü şeyler olur. Gerçekten çok kötü şeyler olur. Babamı bir daha bulamam. Bir dakika, yanlış yerden çıktım bak. Yola kaçırdım. Şuradan dönebilirim galiba. Tamam, döndüm. Şimdi bir saniye. Burada U F O mufo gözüküyor mu? Ben göremiyorum ki U F O mufo ya. Babacığım. Neredesin? Dur bakayım. Burada binalar büyük arkadaşlar. Eğer burada falan bulamazsak işimiz gerçekten çok zor. Şöyle bir etrafa iyice bakmak istiyorum. Ben şöyle bir U F O falan göremiyorum arkadaşlar. Sizler görüyor musunuz bilmiyorum ama ee, bir saniye, Siri'm açıldı. Siri'mi kapatayım. Heh. Şimdi U F O neredeler bu U F O'lar? Şöyle bir haritaya bakalım arkadaşlar. Genellikle U F O nerede olur? U F O ne tarafa gidiyordu? Şu bölgelere gidelim. Şu bölgelere gidelim. Buralarda da bulamazsak e, artık e, bir tane helikopter falan alacağım, öyle çıkacağım ha. Vallahi buralarda bir yerlerde olması lazım o U F O'nun. Neredesiniz U F O Bey?
Buralarda yok. Buralarda da yok. Buralarda da yok. Dur bakayım şimdi üst tarafa çıkalım. Allah Allah. Nerede bu U F O ya? <laughs> U F O arıyoruz arkadaşlar. Şuna baksanıza. Kendimiz e, sanki şey arıyor, ekmek almaya gidiyormuş gibi U F O arıyoruz. Genellikle bu taraflara gelmiyor muydu? Dur, bir üst tarafta olabilir. Bir üst tarafta olabilir. Şöyle birazcık yukarı taraflara doğru çıkalım. Bakıyorum. Arkadaşlar şu anda bu U F O'yu bulmak gerçekten zorlaştı. Allah Allah, herhangi bir şey yok abi. Yoksa götürdüler mi babamı? Şuradan bir dönelim. Şuradan bir dönelim. Aha. Aha bir şey. Aha. U F O'lar burada arkadaşlar. Buldum lan sonunda. Allah belanı vermeye kamyon gibi. Tamam. U F O'ların olduğu yere geldik şu anda. Uzaylılar. Uzaylılar babamı kaçıramaz. Merak etmeyin babacığım, seni kurtaracağım babam. Canım babam benim, merak etme. Şimdi bakalım her zaman arkadaşlar. Aha. Oğlum inmişler buraya. Alienlar buraya inmiş. Bu alienları öldürmenin tek şeyi arkadaşlar silah. Ben bunlarla dövüşemem. Silah, babamın silahını çaldım. Vallahi babamın silahını çaldım. Alienlar. Dört tane var değil mi? Başka gözükmüyor. Ondan sonra e, normalde arkadaşlar bunlar daha da korkunç oluyor. Bunlar bunların yavruları olabilir. Lan nereye gitti bu alienlar ya? Allah Allah. Anam bunlar ne ara buraya geldi? Lan bırakın lan. Çıkın gidin. Hepinizi vururum. Hepinizi vururum. Babam. Babacığım neredesin? Aha bir tanesi saldırıyor hala bana. Bir tanesi hala bana saldırıyor. Vallahi kafanı kırarım senin de ha. İşte bu. Aa, ölmedi. Ölmedi. Silah. Bu silah oğlum. Sağlam silah. Sağlam. Vay arkadaşlar şunlara baksanıza. Oo, yeşil uzaylılar sizi. Yeşil uzaylılar sizi. Şimdi babamın olduğu yere doğru gidiyorum. Beni direkt hop. Aha, babamı kaçırmışlar ve babamı bir şeyler yapıyorlar. Bırakın lan babamı. Sizi so- size son uyarım. Babamı bırakın. Vallahi döverim size ha. Baba. Babamı nereye yatırmışlar öyle ya? Babacığım. Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Aha vurdum ona. Ona vurdum. Oğlum bunlar bana mı bakıyor, bana mı öyle geliyor lan? Şşt. Sizi kafanızı kırarım ha. Vallahi oğlum bunlar diğerlerinden daha korkunç arkadaşlar. Allah bana saldırıyorlar. Saldırıyorlar, saldırıyorlar. Kaç kaç. Dur mermimi doldurmam lazım. Mermiyi doldur. Vur bunları. Vur bunları. Allah'tan babamın silahını yanıma almışım arkadaşlar. Tamam. Bu babamı kurtarmam lazım. Baba iyi misin? Kalk ayağa, ayağa kalk, ayağa kalk. Baba. Şimdi seni bağlayacağım. Babacığım şimdi seni bağlayacağım ve buradan direkt kaçıyoruz. Gel bakayım. Gel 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 gel. Dur dur dur. Bağlıyorum. Hazır mısın? Seni kurtaracağım. Ben şimdi buraya bir sürü C dört bombası atmayacak mıyım? Ben burayı yerle bir etmeyecek miyim? Babamın bütün silahlarını kaçırdım arkadaşlar. <laughs> Hehehehe. Tamam. Şunların da bir tane olduğu yere atalım. Tamam şimdi e, sırtıma alayım bunu. Babacığım gel. Haydi gidiyoruz. Allah! Patlattım patlattım. Oh, uzay uzay e, gemisi arkadaşlar kaçmış oradan. Şimdi sahil tarafına doğru gitmem lazım. Baba sıkı tutun bana babacığım. Merak etme, kurtarıyorum seni. Kurtarıyorum. Bizi kimse e, kaçıramaz. Seni kimse kaçıramaz hatta. Merak etme, merak etme. Oh, şöyle ileriye doğru gidiyoruz.
Allah, paraşütü açmamız lazım. Şu anda açtım. Helal be bana. Helal be bana. Oğlum Tony'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl başardık ama? Nasıl başardık ama? Şöyle ben bu e, takılmadan bir yere inşallah gidebilirim. Neyse şuradan aşağı ineriz. Yapacak bir şey yok. Buradan sonrası artık e, arabayla yürüyerek bir şey. Allah! Aa, ağaca takıldım. Birazcık acemi olduğumdan. İyi misin? İyi misin babacığım? İyi misin? Merak etme seni e, kurtardım kurtardım. Şimdi babam babamı eve götüreyim arkadaşlar. Lan babam bayılmış. Bayılmış. Dur dur dur. İyi misin? Heh tamam, iyice kendine geldi. Dur sen şokta şu anda arkadaşlar kendisi. Hemen eve götürmem lazım onu. Hemen eve götürmem lazım. Gel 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 gel. Bir sırtıma alayım seni. Koşarak gideriz buradan. Buradan koşarak gideriz. Bir araba da yok ki ya. Araba da yok ki arabaya bindireyim. Neyse. Durun bakalım, koşarak koşa gideceğiz artık. Gördünüz mü arkadaşlar? Hem e, U F O'nun altına bir sürü alienlar gelmiş. E, onlar da yavruları falan galiba. E, üst tarafta da dört tane değişik daha güçlü alienlar saldırıyordu. Saldırıyordu. Lan! Dur. Arabaya da binemiyoruz ki böyle ya. Arabayı da böyle binemiyoruz ki. Buradan koşarak bu eve gidilir mi? Gidilir herhalde. Geldik sayılır. Bakayım uzak mı? Çok. Çok uzak değil. Hemen şuraya doğru gideceğiz. Hemen şuraya doğru gideceğiz. Başımıza bir iş gelmeden, başımıza bir iş gelmeden Allah'tan, Allah'tan bak işte ara, ara, araba çarptı. Araba çarptı. Seni sonra bulacağım. Seni sonra bulacağım. Merak etme. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Şuradan çık. Helal lan sana Tony. Helal lan sana Tony. Bak nerelerden geçiyoruz ya. Nerelerden geçiyorum. Tony atlamamız lazım ha buradan. Heh. Aferin. Aferin Tony'cik sana. Aferin. Koşun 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 koşun. Şuradan in aşağı sahile indim. Baba. Aa, eve geldik sayılır. Eve geldik sayılır. Az daha dayan. Az daha dayan. Seni kurtardım. Kurtardım. Aha evi görüyorum. Evi görüyorum. Şurası. Ah, Allah'tan bana gece U F O'ların e, geldiğini söylediler. Burada bir tane abiye sormuştuk. O bize söyledi ya arkadaşlar. O çok iyi oldu. O baya baya iyi oldu hatta. O söylemeseydi işlerimiz zordu. İşlerimiz zordu. Bir daha da şey yapamazdık. E, bulamazdık vallahi babamı. O kadar da bir de şey aradım. Uzay gemisi aradım gördüğünüz gibi. O da iyi oldu. Şimdi e, şuraya doğru bir ilerledik mi? Geldik. Geldik. Şimdi eve girebiliriz. Şimdi eve girebiliriz. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Babamı şöyle bırakayım. Çık lan evden, evi soymaya mı geldi? Bak silah çekti, evi soymaya gelmiş. Hırsız. Hırsız seni. Babam birazcık dinlensin. Ee, ekrana çıkan devri tıklamayı unutmayın. Onlara çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.